Merhaba arkadaşlar. Bugün annemin ve babamın bana sürprizi varmış. Ben şimdi sürprizin ne olduğunu bilmeye çalışacağım.
Leyla, o zaman kamerayı bırakayım buraya. Sürprizi sana getireyim, tamam mı?
Tamam.
Sen dokun, ee, ne olduğunu bulmaya çalış.
Tamam.
Leyla, Leyla. Arkadaşlar bakın.
Kitap mı?
Leyla'ya sürprizimiz. Acaba ne? Ne? Yok, açmadan, tamam mı?
Bunu alacağım.
Tamam, alırsın anneciğim. Önce tahminlerini söyle, ne? Böyle dokun, ne olabilir? Kitap. Başka ne?
Kitap.
Kitap değil.
Boyama kitabı.
Hayır. Ve arkadaşlar uzun zamandır Leyla bu hediyeyi, bu sürprizi bekliyor. Ne olduğunu bilmiyor ama birkaç defa anne ben de o şeyden isterim diye söylemişti yani.
Açabilir miyim? Çadır mı?
Çadır mı? <laughs> Çadırın var ama senin. Bu kadar büyük çadır olmaz ki. <laughs>
Oyuncak kutusu mu?
Hmm, oyuncak kutusu. Bir de bu oyuncak kutusu yani.
Açabilir miyim?
<laughs> Sence de hadi birkaç tane tahmin daha söyle sonra ne olursun. Hadi ne olabilir sence? <laughs> Ne olabilir?
Bence çadır.
Çadır mı? <laughs> Bu kadar çadır mı oluyor ya arkadaşlar? Çadır diyor. Tamam hadi açak da sürprizimize bakalım neymiş diye.
Ben açacağım.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Bakalım bakalım. <laughs> Kesin kesin bayılacaksın Leyla. Dadadadam, dadadadam. Aa! <laughs> Leyla.
<laughs>
Neymiş anneciğim? Neymiş anneciğim? Arkadaşlar bakın burada kimler var? Bakın burada kimler var <laughs> Leyla. Bana ver anneciğim. Bakın burada babası Leyla için puzzle yaptırmış. Bir de kendi resmini. Aa, bir tanesi daha var Leyla.
Sadece de küçüklüğüm.
Aynen bak Allah'ım kıyamam. Bakın arkadaşlar.
Bakayım.
<laughs> Leyla nasıl? Beğendin mi tatlım?
Evet.
Güzel değil mi?
Hı.
Arkadaşlar bakın burada minik Leyla'yı göstereceğim size. Burada Minnie Mouse Leyla'nın bir yaşı vardı. Tamam mı? Burada iki yaş pastasına bak, saçlarına bak ya. Kıyamamış sana kuzum. Burada üç yaşımız vardı. dört yaşımız. Ve bu yeni doğum günümüz oldu. Mayıs'ın yirmi beşi beş yaşımız. Anneciğim sana kurban olurum ya, ne kadar büyümüş. Resimlere bakmasak hissetmiyoruz ama tabii bakacağız.
Yapabilir miyim?
Şimdi bunu bozacağız. Sonra yeniden yapacağız.
Bunu yapalım önce.
Leyla, Leyla hangisini daha çok beğendin? Hangisini?
Bunu da.
Ya bunun resimlerini de gösterelim.
Bakayım.
Hı hı. Bakın arkadaşlar. Burada Minnie Mouse Leyla'nın Minnie Mouse elbiselerle, ayakkabılarla, resimleri Leyla.
Şuna bakayım. Bu hangi kıyafeti?
Bak anneciğim, hangisi?
Bu. He.
Bu doğum gününde aldığımız hediye. Etek vardı ya, kostüm, hatırladın mı? dört yaş.
Hani bunda bana Leyla nene almıştı.
Aynen, bunu da Leyla nenen almıştı sana. <laughs> Hangisini bozalım Leyla?
Bunu.
Hangisini daha çok beğendin?
İkisini de.
Hangisi anneciğim ne?
Başındaki şey ne?
Bu mu? Tokaların işte, minik minik tokaların vardı ya saçına.
Aa evet.
Süsler. Bunu mu? Haydi o zaman. Bu çocukların eğitimi için, onların e, gelişimi için çok iyi bir şey. Hele ki kendi resimleri varsa, hele ki kendi resimleri varsa o daha da eğlenceli.
Anne arı.
Leyla normalde de puzzle çok seviyor, çok yapıyor. Yani neredeyse haftada bir kez, iki kez puzzle alıyoruz ama kendi resmi olan puzzle'ları bence daha çok sabah, öğlen, akşam yapacak diye düşünüyorum. <laughs> Değil mi aşkım?
Evet de ben bir küçüklerini yapabiliyor muyum sence? Minik minik.
Yapabileceksin. Ha evet, Leyla'nın önceki puzzle'ları bunlardan daha büyüktü. Bunlar minik minik yapacağız.
Evet.
Önce anneyle yardımlaşıp yapacağız.
Eymenlerki gibi.
Aynen. Ön...
Min tane.
La nasıl?
Çok güzel. Arkadaşlar ben yapbozumu çok beğendim. Kendi yapbozumu yapmak çok eğlenceli. Hep çizgi film kahramanlarını yapıyordum.
Evet. Ama gerçekten ya kendi resmimizle mi yapsaydık acaba? Çok eğlenceli.
Bu nerenin?
Hangisi?
Şu.
Bakayım. Göremiyorum ki.
Bu. Saçlarım saçlarım.
<laughs> Evet, saçlarım var.
Arkadaşlar artık bitim, bitmek üzere. Ee, biraz zor olduğu için bunu hep beraber yaptık. Annem ve babam da yardım etti.
Evet arkadaşlar. Son parçaları kaldı. Leyla bu nerede acaba? Bu şurası mı acaba?
Bu şuranın mı?
Bakayım. Leyla eğlenceli mi?
Evet.
Çok güzel değil mi?
Hı.
Arkadaşlar biz bunu Leyla e, ne kadar ne süre oynayacak bilmiyoruz. Bir süre oynar herhalde, sonra e, bunu çerçeve yaparız diye düşünüyorum. Tabii ki Leyla bırakırsa. <laughs> Değil mi aşkım? Çerçeve de yaptırabiliriz. Çerçeve yaptırıp sonra duvara asarız, olur mu?
Evet. Neyi?
Bunları, yapbozları, puzzle'ı.
Asarız ama ben bunları ben kendim yapmak istiyorum.
<laughs> Ya tamam. Arkadaşlar bir dahakine bunu yapacağız.
Yapmak ya bugün yapalım.
Çok zorluk, çok zorluk çektik. Çünkü yeni olduğu için parçalar biraz zor takılıyor. Ve bir de minik minik. Leyla çok zorluk çekti.
Bugün yapalım bunu.
Babasıyla yardım ettik. Bunu mu? Tamam. Bunu bitirelim, yaparız.
Tamam.
Dadam dadam dadam, son parçamız kaldı. Son parça ve son alkışlar. <laughs> Alkışlar kızıma. Bakın arkadaşlar.
Gözüm kapalı çünkü altında tatlı şey var.
Aynen. Çevir. Anneciğim şöyle tut, şöyle tutabilirsin. Dökülmüyor bak. Gördün mü? Birazcık şöyle tutabilir misin? Böyle bak. Şimdi oradan bir bak. Resmini alacağım. Bir bak anneciğim. Kurban olurum sana bal. Hadi arkadaşlara sağ ol anneciğim.
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.